Selam dostlar, ben Hakim. Yepyeni bir Clash of Clans videosuna hepiniz hoş geldiniz. Başta da görmüş olduğunuz gibi bu videoda hem altın bileti açacağız hem de burada görmüş olduğunuz yeni savaş arka planı alacağım. Benim savaş arka planım yok. Normal standart olan var. Ve bu da ciddi ciddi bayağı hoşuma gitti. Tasarım olarak, animasyon olarak gerçekten bayağı hoşuma gitti. Burada savaşıyorlar falan. Hatta şurada dev var. Burada ufak bir barbarım diyeyim. Barbarmış aynen. Barbarmış falan. İşte yani anlatacak çok da bir şeyim yok aslında ya bununla alakalı. Ben anlatacak bir şey bulamıyorum genel olarak videolarda. Neyse, bunu alacağım işte. Onun dışında Efsane Lig'e çıktım tekrardan. Dedim hazır ligdeyiz. Kahramanların hepsi ayakta. Orduda basılmış. Dedim oradan bağışı alayım klandan. Dalayım gideyim dedim. Şu an 5057'deyiz. Bir tane savaş hakkım var. Bunları da yapacağız. Bu saldırıyı da bu videoda yapacağım. Şöyle savaş gününü gösterdiğimde bazı bahtsızlıklar oldu diyeyim. 3 savaşçı üst üste. Okçularım direkt öldü. Bomba çıktı, o çıktı, kayaser vurdu falan derken dedim en iyisi ben en başta direkt okçular inmesin. Ondan önce başkaları insin. Ben de bundan dolayı gittim burada bir alt tane falan goblin aldım. Bir tane duvar yıkıcı aldım falan. İlk önce bunlar iniyor. Bunlar gittikten sonra kullan büyüsünü falan atıyorum. Öfkeye atıyorum. Daha çok işime yarıyor. Hatta son iki saldırımı da o şekilde yaptım. İkisinden de 3 yıldız aldım. Yani gayet iyiydi. Onun için burada ligimizi açtık. Ligde diğer klanları falan inceledik hepsini. En kötü ikinci olarak yine lig atlarız diyoruz. Onun dışında klan da yavaş yavaş gelişiyor. Eğer gelmek isterseniz klanımız HelHeim adında 12 seviye bir klan. Bu klanın liderliğini yapıyorum. Şu an yardımcı lider olan bakmayın. Arada bir başka klanlara gidiyorum. Bu yüzden dolayı şu an yardımcı liderin peşindeyim. Belediye 12 Max ve üst seviye arkadaşlar bekliyoruz. Onun haricinde bir klan daha gösterebilirim sizlere. Burada Day Night adında bir klanım var. Bir klan daha var. Bu klan Belediye 16 ki yüksek ihtimal Belediye 17 gelince de bir süre sonra Belediye 17 alımlarına başlarlar. Belediye 16'da 5300 kupa ve üstü kişileri alıyorlar. Sıralama kasan bir klan. Hatta şu an 45.000 kupası var. Gerçi şu an sezon daha yeni başladığı için şeyde olmayabilir sıralamada. Çünkü farklı farklı klanlar dağılıp duruyorlar. Lig açmak için. Yine de biz bakalım. 43.000 demiştik. Kaç demiştik biz ona? Hangi yerel? 45.000'miş. Şuradan yerelden bakalım. 45.000.
Yani şu an yüksek ihtimal yine şeyleri dağılmışlardır. Lig açmak için farklı klanlar dağılmışlardır. Kaç kişiler peki şu an klanda? Ona bir bakalım. Şuradan bir klanı görüntüleyeyim. 30 kişiler. Yani 30 kişiye göre gayet yüksek bir kupa bence. Yani katılmak isteyenler olursa o klanda katılabilirler. O zaman biz daha çok uzatmadan önce bir altın biletimizi açalım. Bu altın bilette gelen kralın kostümü de bence benim çok hoşuma gitti. Bir altın bilet kostümüne göre gayet iyi bence. Yani beğenmeyen olur mu? Olur. Bir de şu ağzındaki şeyden dolayı hani Batman'de var diye Bane miydi neydi ona çok benzettim. Hatta Tamer abi de benzetmiş. Onu da gördüm. Onu da videosunu izledim. O zaman çok uzatmadan altın biletimizi alalım diyecektim. Bir dakika. Ben bir şeye bakıp geliyorum hemen. Tamamdır, hallettim. Benim depomda çünkü altın bilet vardı birkaç tane. Onları bana kullandırmıyordu. Onu hallettim, geldim şimdi hemen. Şuradan etkinleştirelim altın biletimizi. Aynen, etkinleştir. Sesi bile güzel ya. Neyse, şimdi gelelim şu ödülleri alalım. Bunu al. Bunu al. Bunu, bunu. Gel de bunları al. Bunu da al. Bunu da, bunu da. Savaş kitabı da geldi. Savaş kitabı geldiğine göre biz burada ne yaparız? Ordumda benim orman binicisi kullanıyorum. Bunu basabilirim. 12 gün 14 saat diyor. Cadıyı çekişle basmayı planlıyorum. Olmadı kara iksir fazla gelirse eğer onu basarım. Hatta depom doluyken acaba cadıyı direkt basıp bitirsem mi? 14 gün diyor. Neyse, onu ben karar veririm. Buradan direkt bir şu arka planımızı almaya geçelim. Buradan tek tıkla alalım. Vergisi falan baktım, dolar kurunda yine daha ucuz oluyordu. O yüzden dolar kurunda devam ediyorum. Tamamdır. Ödememize geldi. Güzel. Seçelim ya. Şöyle bir bakalım hatta. Hatta şuradan fotoğraf moduna geçince aynen. Güzel ya, şu yer döşemeleri falan baksana, çivili çivili sanki yere çakmışlar misali. Harbiden hoş duruyor ya. Ya benim çok hoşuma gitti. Hoşuna gitmeyen de olabilir. Herkesin hoşuna gidecek diye bir şey değil. Adam resmen rüyanı tak yapmışlar.
Güzel ya, seviyorum. Aa, tam müziği başlıyordu, geri çıktık ya. Olmadı neyse. O zaman hatta şöyle bir şey denesek. Ha, şu an seçemiyoruz. Şöyle bir kendi kendimize mücadele atıp benim klan kalem dolu mu? Dolu. Şöyle bir saldıralım kendimize. İyi ya, yine hoş gözüküyor. Saldırıya belediye alsak. Belediye alıp devam etsek nasıl olur? Güzel olur. Şuradan şuraya kadar götürebildiğimiz kadar götürelim. Şu altın maden yanından başlayacağım. Şuraya falan inerse güzel olur. Öbür türlü sıkıntı çıkartabilir bir tık. Buradan gönderdim. Buraya geldi. Şurada indirdik. Şimdi bekliyorum. Bir tane daha attım. Şunu attım, şunu attım. Bir an şüphelendim ya. Okçular falan öldü zannettim. O yüzden bir geciktim. Atmadım hemen. Dedim okçular öldüyse daha uğraşmayayım. Çıkayım bir daha yapayım diyecektim. Neyse, belediye alamadık. Sıkıntı yok. Onu kraliyet şampiyonu alırız zaten. Buradan tek sesini kısacağım ya ben. Sesini kısayım. Bana çünkü çok geliyor. Size ne kadar geliyor bilmiyorum ama. Tamam, şimdi onları oraya temizlesin. Biz şuradan kralımızı atalım. Onun arkasından şuraya gelsin. Tamam, şunu gönder. Sonra Titan'ı da buraya gönder. Şuradan şunları yolla. Şunları ver. Bunu bas. Bunları da gönderdik mi? Tamamdır. Şimdi buradan bunu atarsak biz de orayı açar. Belediye de alır. Bizim için güzel olur. Burada zaten diğer hero'larımız güzel iş yapacak. Evet, burada kraliçe şampiyonumuz alıyor belediyeyi. Özelliğine basalım. Zaten her halükarda orada ölecekti, onu biliyoruz. Şimdi de koruyucunun özelliğini basacağım. Okçularımız dağılmış ya artık. Sola doğru kaymışlar. Kraliçemizin özelliği duruyor. Şifacılar hala orduyu iyileştiriyor. Aynı şekilde büyük kitabımız da max olduğu için ordu gerçekten çok iyi bir cana sahip şu anda. Hemen hemen max diyebiliriz. Birkaç birimiz ölmüş ama çok da önemi yok onların. Hatta bu noktada kraliçenin özelliğini basacağım ya. Hızlı hızlı temizleyip geçsinler orayı.
Aynen mis gibi. Aslında büyücüyü bekletip buraya atsaydık. Hatta direkt buraya atsaydık güzel temizlik yaparmış ya. Bu kullandığım modun en kötü tarafı süreden patlayabiliyorsunuz çoğu zaman. Eğer süreyi ayarlayabilirseniz de gayet güzel üçlü atabiliyorsunuz. Saldırı devam ederken şu arka plan buna bakayım ya. Harbiden güzel gözüküyor ya. Severek aldım. Yani almasam demeyeceğim bir arka plan diyeyim ben size ya. Neyse devam edelim. O zaman şuradan bir dakika ya. Ben dost savaş yaptım pardon. Aktif olan kimse yok. Hatta gelmiş oradan bir tane de bağışımızı atalım. Şunu yolla. Oysa sonradan ben doldururum. Bir tane de efsanelik saldırımız yapalım mı? Yapalım. <clears throat> Şimdi bu tarz bir düzen geldi. Arada boşluklar var. O benim işimi çok kolaylaştırabilir. Çünkü burada hem monolit var, hem ne bileyim kayası çarları var, hem belediye binası. Ayrıca burada kartal topu da var. Şimdi buradan önden bir tane büyücü yollayacağım. Diyeceğim büyücü temizlik için kalsın. Zaten klan kalemizde bizim goblinlerimiz falan var. Onları kullanırız. O zaman şuradan başlayalım. Görünmez at. Sonra bunu kullan. Sonra bekliyorum. Bir görünmezlik daha. İki klon. Öfke. Bir görünmezlik daha attım şimdi. O goblinler niye ölmemiş? Neyse çok bir sıkıntı yaratmaz diye düşünüyorum. Tamam, klan kalesi de çıktı. Şuradan bir görünmez daha attım. Monolit indi. Şunu da gönderirsem buz golemine pek bakmazlar diye düşünüyorum. Evet, belediye indiremedik. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şuradan şunu gönderdim. Buradan bunu gönderdim. Buradan Titan'ı da veriyorum. Hemen orayı hızlıca temizlesinler. Klan kalesini alsınlar diye. Daha sonradan şu orta taraftan kraliçenin buzu çözülsün. Başlayacağım saldırıya. Tamam, şimdi yere kadar gelsinler. Şuradan kralımızı gönderelim. Oradan bize bir koridor açsın. Ardından şuradan saldırıya başlayalım. Bunları gönderdik. Bunları gönderdik. Bunu attık. Şifacılarımızı yolladık. Şimdi başlıyoruz. Şuradan kelalesini yolladım. Kralın özelliğini basacağım birazdan. Hatta bastım. Oradaki duvarı bir şekilde indirsin. Hatta korucunun özelliğini de basacağım. Oradan indirebiliyorsa belediye gitsin diyecektim. Bizim duvar yakıcılar sağ olsun. Sümüklü böcekler orada aldılar o duvarı. Kral şampiyonumuza kaldı artık. Ama görünmezlik de var. O bizi bitirir bir tık.
Şuradan ne yapsak? Tamam, sıkıntı yok. Özelliği bastık. Oradan belediye binasını alır her türlü. Tamamdır. Şuradan gönderirsem balonları birazcık etkisi olur. Kraliçe bir tık daha iç kısmı doğru giderse özelliğini basacağım. Tamam, şu anda uygundur. Evet. Bu saldırıda 300 alamadık. Neden alamadık? Kralımız ortaya girmedi. Bir de benim kahramanlığım biliyorsunuz max değil. Hatta şifacılarım da max değil. Benim neredeyse hiçbir şeyim max değil. Sadece burada bir çırak koruyucumla elektrotanım max. Belki orada max, yani max olsaydı 3 yıldız olabilirdi. Hatta olurdu ya. Zaten kral, kraliyet şampiyon falan. Bunlar bayağı götürürdü. Neyse, alabildiğimizi alalım diyeceğim. Zaten zaman da bitti. Artı 26 iyidir. Severiz. İdare eder şu anlık. Şuradan orada bir daha basalım. İsteğimizi gönderelim. Elbet doldurun olur. Bir dakika ya, ben mi yanlış bir şey bastım? Zaten bana var. 3 seviye zeplini atmışlar. Ben kendi zeplini kullanmış. Yo, onu da kullanmadım. Neyse. Onu bunu geçelim. Video bu kadar diyelim. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Ya ben bu kapanışı yapamıyorum ya. Hadi görüşürüz, bay bay.